Allah'ım ne oluyor ya? Bu ses ne ya? Allah'ım ya Rabbim. Bu saatte kapı mı çalar be? Kim o? Kim o?
Davulcu.
Ne?
Davulcu.
Davulcu mu? Ne davulcusu be?
Ramazan.
Ay! Tamam tamam tamam. Ay, gitti leğenim.
Ne kırıldı? O olmadı.
Sen onu nereden aldın? Sen onu nereden aldın? O benim.
O şoför oldu yine kırıldı bu.
Hii. Parası.
Vallahi hiçbir yere olmadı.
Senin bu saatte burada işin ne? Benim leğenim neden senin elinde? Ay tamam yeter.
Ramazan geliyor.
Tamam tamam tamam. Tamam tamam. Sakin. Ay kafamda davul çalıyor.
Nereye geldim?
Maskeli.
Kim yok.
Tamam herkes uyandı bütün. Maskeli.
Davulcu!
Tamam sadece biz değil bütün mahalle uyandı. Yeter yeter.
Üf, zehir kokuyor lan bura.
Kızı uykudan uyandırıyorsun. Yapma şunu. Ay! Söyle. Bu manyak bizi uyandırmakla kalmadı. Bütün mahalleyi uyandırdı ve leğenimi almış kilerden kırdı.
Davulum patladı.
Kafanı patlatmadığıma dua etsene.
Hiçbir yere olmadı.
Beni delirtmesene.
Sahura geldim.
Görüyorum. Sahur vakti mi? Saat kaç ya?
Çekil, ben aşağıya ineceğim. Sofraya çekil.
Geç. Kafam patlıyor.
Benim ne?
Saat kaç? Söyle. Saat kaç? Neden bilgisayar açık uyuyorsun?
Ya zaten geri uyanacağım. Niye bir tepemdesiniz hepiniz ya?
Ay lütfen gel sustur şunu. Mümkünse elindeki tokmağı al kafasına vur. Maskeli! Tamam. Bütün mahalle uyandı yeter.
Tamam, paramı almaya gidiyorum ben sana.
Ne parası be?
Davulcu parası.
Manyak mısın, bu saatte para mı toplanır?
Ne bu saati? Sahura kaldık işte.
Sahur vaktinde değil, iftar vaktinde toplanır para.
Ben burada toplayacağım.
Aa! Ay!
Şuradan göremiyorum.
Kafam şişti.
Öte. Yallah.
Bir saniye ya.
Ne?
Sen ne diye davul çalıyorsun bu saatte?
Sahur.
Seninle ne alakası var?
Yemek yemeye geldim.
Senin evin yok mu?
Yok.
Ne demek yok?
Eşofmanlarımla geldim.
Fark ettim evet, pijamalarınla.
Pijamalarımla.
Kesin Alev seni evden kovdu yine.
Evet. Ya davula bir şey oldu. Davulumuz var mı?
Benim pijamamı mı çaldın sen aşağıda?
Davula bir şey oldu diyor. Benim leğenimi almış patlattı.
Vallahi bilerek vurmadı ya.
Ay.
Çok üzüldüm.
Çok mu üzüldün?
Ne?
Parasını verirsin.
Kaç para?
1000 lira.
Da beni enayi zannediyor. 50 lira veririm hadi.
50 liraya sen neyi alabiliyorsun bu devirde? Sakız alınmıyor.
Elliyor beni.
Elleme şunu. Sakız alınmaz 50 lira.
Benim lan o benim ya.
Sen değil be.
Benim pijamam o.
Allah seni bildiği gibi yapsın.
Sonunda.
Rahatladın mı?
Ben çok üzüldüm ya.
Üzüldüğün için mi kırdın? Bu ne be?
Maskeli. 5 dakikan var.
Moralim bozuldu. Ne var? O ne?
5 dakikan var.
Çekil ne yapacağım?
5 dakikan var.
Hayır!
Vururum.
Çekil!
Ay gözlerimde şimşekler çakıyor, ışık.
Babaannemi de bir çağırayım ne istiyor? Kahvaltıyı toplayacağım gelirim.
Biz yemek yemiyoruz. Biz akşamdan yedik, öyle tutacağız orucu.
Yuh! Hani sofra nerede ya?
Öyle miymiş?
Öyle de kandır, gönder şunu.
Ben niye yemedim ya? Ha.
Davulum kırıldı.
Şimdi ben senin kafanı kıracağım ama.
Hadi yemek, hadi hadi yemek!
Ya!
Yemek!
Ay söyle şunu vur şunu, sustur şunu. Al şunu.
Hayır. Çok oldu.
Hadi şimdi bağırsana.
Uy.
Söyle.
Ulan nasıl vurdu?
Çok kötü vurdun.
Yetişemiyorum da ben. Çok üzüldüm ya.
Düşemiyordu evet. Normalde bayılırdı.
Bayılacağım, bayılacağım.
Bu saatte gürültü yaparsan insanların da böyle devreleri yanar işte.
Ay, kahvaltı.
Hadi uyuyalım.
Söyle. Söyle ne yaptın buna?
Vurdum işte. Vur dedin. Vurdun mu?
Bence sağlam vurdum. Ha. İyi misin?
Evet.
İyi misin?
Yerim. Çocuk oldu. Wow, efendim.
Maskeli.
Geliyorum.
Nereye gidiyor?
Kapıyı açıldı.
Fark ettim. Nereye gidiyorsun?
Allah.
Bir saniye ya. Sen oruç tutuyor muydu?
Evet. Oh, okumucu.
Evet mi?
Tutuyorum.
Tutuyor mu? Doğrudur söyle.
Tabii. Bak beni dövüyor.
Fark ettim, yapma söyle.
Yapma, kafam acıyor zaten.
Ama bu saatte farklı bir şey beklenmez. Bu gürültüyle bak leğen bile dayanamadı gürültüne.
Sahur yok mu sahur? Kafam acıyor benim. Sahur!
Şahur bu saat. Ne şahur ya? Sahur bu saat.
Saat kaç?
Saat kaç ya?
Hı.
Saat kaç? O saat bozuk.
Hı.
Saat kaç?
Saat kaç söyle?
8. 8 mi? 8.
Nasıl 8 ya? Doğru bak şu saate. Saat kaçta sahur? 3-4 gibi.
Saat 10'dayken saat kaç oluyordu? Ona göre söyleyeyim. O zaman 8 olmuyor. Ne oldu mu? Hadi uyuyalım. Boş ver bayıl.
Bu saat uyandırdı bizi Allah'ım ya Rabbim.
Hadi geri uyuyalım, boş ver.
Sahur!
Manyak! Kalk git, karın seni bekliyordur, çoluğun çocuğu.
Kalktım.
Senin bakman gereken çocuklar niye?
Bu saatte para toplanmaz. Para için düştün yollara değil mi? Tamam yapma. Bana bak.
Sahur, beleş yemek ve para.
Ha.
Kafam acıyor benim, ne yapacağız? Beni hastaneye götürün.
Fark et. Niye biz götürüyoruz?
Polisi ararım, beni dövdüler okula öyle diye.
Polise deriz ki biz de gecenin bir yarısı.
Polis!
Gecenin bir yarısı bizi rahatsız etti deriz.
Et diyemezsin.
Nasıl diyemeyiz?
Kıyametim bura görünüyor.
Nasıl buraya? Söyle.
Hı.
Sen imzaladın gece.
Nasıl? Ne zaman yaptım?
<laughs>
Ben hiçbir şey imzalamadım.
Niye imzaladın?
Beni kandırma.
Uykuluydun, ifşaladın. Burası artık benim gözüm. Kabul ettin. Ho ho.
Ben öyle bir şey yapmadım.
Tuttun. Tık yok. Yok.
Söyle biz gidelim. Uzaklara, çok uzaklara gidelim.
O. O.
Söyle!
Hı.
Bura nere?
Rahat bırak şunu.
Hı.
Bura nere?
Nereden senin? Burası benim.
Bura nere?
Bura nere mi?
Nere? Ay yanlış yerine mi vurdum beyninin? Hafızayı sildim herhalde.
Vurup durma şunun beynini.
Alo. Gelme.
Ay ben direkt komple sıfırlayacaktım. Hafızayı mı sildim?
Bence seninki de sıfırlanmış. Gitti mi gitti mi?
Evet.
Balkonda yürüyor söyle. Bir yere gitmedi.
Boş ver hadi uyuyalım.
Allah'ım ya.
Yeter artık ya. Gına geldi senden gına.
Söyle zaten kafası sağlam değil. Vurup durma şuna.
Belki düzelir.
Dinledim.
Sen manyak mısın? Oradan çıktın, buradan girdin. Kapıdan girip bacadan çıktın. Ne oluyor? Maskeli.
Biraz daha vursam belki düzelir.
Dokunma.
Tamam mı?
Maskeli.
Çok çirkinsin be. Çok çirkinsin be.
Acı.
Acıyor, yemek yok.
Vurup durma şuna, vurup durma. Vallahi az çok bir aklı vardı, o da gitti.
Hangi aklına var?
Olmayan aklı.
Bana yemek. Bana soğuk.
Söyle polis ara.
Sülalemi yiyorum buraya.
Arama söyle, vazgeçtim.
İstiyorsan ara.
Ne istiyorsun?
Bir kere daha vurayım, en azından 5 dakika kazanırız bu uğraşta.
Yemek.
Ya
Bana.
Bir de üstten deneyeyim.
söyle uyuma şuna.
Tuttu. Yaşasın, hadi uyuyalım. Artık uyuyoruz.
Yeme, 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 yeme.
Söyle bir daha vurursan.
Ne?
Söyle manyak mı, kafayı yedi.